Çok süt içenlerde kemik kırılmaları daha çok görülüyor mu diye bir soru sormuş.
Şöyle, kemik kırılması meselesini yanlış olarak uzun süre tababet, hekimler, biz hekimler insanlara süt içmekle eşdeğer olduğunu düşünerek tavsiye ettik. Oysa gerçek öyle değil. Bir daha söyleyelim, hatırlatalım. Başka canlıların zaten sütünü içen bir kediler bir de insanlar var. Yani bir inek başka bir canlının sütünü içmez. Başka bir hayvan başka bir hayvanın sütünü kediler <laughs> dışında maalesef içmez. Biz içiyoruz. Ama buna ihtiyacımız var. Çünkü emzirilme meselesinde özellikle çalışma hayatındaki değişiklikler nedeniyle eskisi gibi anneler çocuklarını emzirme fırsatı bulamadıkları için ikame süt olarak keçi sütünü, inek sütünü kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Tamam. Eskiden süt anneler vardı, artık yok onlar.
Aynen.
Dolayısıyla tamam, çocukların gelişmesi için 2 yıl içinde, maksimum 4 yıl, 4-5 yıl içinde süt tamam ama yetişkin insanın kemiğim sağlam olsun diye süt içirmek gibi bir şeye gerek yok. Protein almak için çocuklara sütü verin. Bir zararı yok, faydası var. Ama kemik için değil. Kemik için lazım olan kalsiyumun emilimini sütün içindeki fosforik asit engelliyor. Dolayısıyla o kalsiyumun faydası emilip kemiğe güç olarak yansımıyor. Yoğurt yerseniz makul. Peynir yerseniz, özellikle sert peynirler yerseniz çok daha makul. Peynir ne kadar sertse o kadar çok kalsiyum zengini. Ama bugün artık bilim bize şunu söylüyor. Kardeşim, kemik sağlığını bir, sadece sütteki, yoğurttaki, peynirdeki kalsiyuma emanet etme. Bitkisel kalsiyumları da almayı unutma. Kalın yapraklı sebze tüket bol bol. Bu çok önemli bir şey. Ama kemik sağlığını sadece kalsiyuma da emanet etmek büyük iyi niyet veya bana göre affedersiniz saflık. Çünkü kemik sadece kalsiyumla sağlam kalmaz. Kemiğe elastikiyet kazandıran kolajendir. Kemiğe elastikiyet kazandıran kemiğin içerisindeki güçlü D2, K2 vitamini yapılanmasıdır. Kemik magnezyumsuz yapamaz. Dolayısıyla K2, D2 vitamini olmadan, magnezyum ve kalsiyum, kolajen olmadan bu beşi çok önemli. Kemik sağlığınızı sürdüremezsiniz.